Sayın yolcular, şu anda Pasifik Okyanusu'nu geçiyoruz. Altımızdan büyük bir balina geçiyor.
Bulamıyorum, bulamıyorum.
Ama merak etmeyin, çünkü dost canlısı bir balina bu.
Can, sen gördün mü?
O da ne? Bir yunus sürüsü.
Kime diyorum Can?
Efendim Zeyno?
Deniz gözlüğümü gördün mü?
Şey, burada.
Of Can, yarım saattir onları arıyorum. Hadi hazırlan artık. Bak birazdan. Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Merhaba arkadaşlar. Plajda muhteşem bir güne hazır mısınız?
Kumdan kocaman bir kale yapalım.
Deniz yatağını da alalım yanımıza.
Ne zamandır bugünü bekliyorum.
Güneş kremini unutmayın çocuklar.
Teşekkürler anneciğim.
Bir dakika, Ogopogo nerede?
Onunla plajda buluşacağız.
Ogopogo, ne oldu?
Zeyno, ben şey...
Hani plajda buluşacaktık?
Evet ama şey oldu. Ben gittim sonra her yer zomzoro, çöpler, balıklar.
Ogopogo, sakin ol.
Hı?
Şimdi olanları tek tek anlat.
Şimdi ne yapacağız?
Denizin kirlenmesine izin veremeyiz. Zomzoro'yu durduracağız.
Her yer çöp olmuş. Şuraya bak Zeyno.
Bu taraftan.
Geliyoruz Zeyno.
Hadi arkadaşlar içeri girelim.
Arkadaşlar durum hiç iyi görünmüyor.
Merak etmeyin, çöpleri toplayıp denizi temizleyeceğiz.
Bakın bir gazete. Hadi alalım.
Çöpleri toplarken kağıt, metal, plastik ve evsel atık olarak ayırmalıyız.
Yani bu gazeteyi kağıt bölümünde topluyoruz.
Hepsini nasıl toplayacağız?
Sabırlı olarak Ogopogo.
Bakın bir konserve. Bu da metal bölümüne gidecek. İşte böyle.
Ozmo dur. Bir plastik torba. Bu da plastik bölümüne gidiyor.
Bravo Ogopogo, çak!
Torba da plastik bölümüne gidiyor.
Oo, şuna bakın, bir elma. İyi ama bu hangi bölüme gidecek?
Bu da evsel atık bölümüne gidecek Ogopogo.
Beni durdurabileceğinizi mi sandınız? <laughs>
Zomzoro denizi tekrar kirletti.
Merak etmeyin arkadaşlar. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Bütün denizi kirleteceğim işte. Kirleteceğim. <laughs> Hı? Ne oluyor? Bozuldu mu yoksa? Neden gidemiyoruz? Şimdi ne yapacağız? Ben yüzme bilmiyorum ki. Ah, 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 ah. Hayır! İmdat!
Deniz tertemiz oldu arkadaşlar.
Ve tüm sualtı canlıları çok mutlu oldu.
Kumdan kalemiz de harika görünüyor.
Şimdi rahat rahat yüzebiliriz. Hadi denize!